Herkese merhabalar. 2'den 3'e hazırlık kampımız başlıyor Tonguç evladım benim.
Oo.
Seninle beraber süper bir şekilde 2'den 3'e geçiyoruz. Artık biz 3. sınıfız. Hayırlı uğurlu olsun. Ve süper bir şekilde pastamızı yiyeceğiz. Burada da gördüğün gibi hemen ışıkları açalım arkadaşlarımız. Harikasın Tonguç evladım. Şimdi seninle beraber pastamızı keseceğiz ve kampımızın ilk gününde süper bir şekilde pastayla başlayacağız.
2'den 3'e pastası öğretmenim.
Evet, gerçekten de 2'den 3'e pasta.
Lezzetli bir kamp.
Evet. Şimdi hadi bakalım ilk başta mumu üfleyelim bakalım seninle beraber. Bravo diyorum sana. Hayırlı uğurlu olsun. Artık biz 3. sınıfız. Peki neler yapacağız bu kampımızda? Şimdi sana anlatacağım ama öncesinde biz neyi bitirdik?
Önce pasta yiyelim öğretmenim.
Biz neyi bitirdik Allah aşkına? 2'yi bitirdik ya. Şimdi Tonguç özel bıçağıyla şimdi kesiyorum.
Oo.
2'yi bitirdiğim için artık bizim için 2 tarih oldu. Hadi bakalım elveda diyoruz.
Elveda 2. sınıf.
Süpersin, harikasın, süpersin ve şimdi hadi bakalım seninle beraber hemen pastamızı, tabağımızı alalım.
Aa.
Seninle beraber servisimizi yapalım. Şimdi evet, burada yazdığı gibi muz, çikolata ve çilek.
Öğretmenim neli pasta bu?
Bu yaz tatili pastamız.
Oo.
Bu arada şunu anlatmak istiyorum. Video anlatımı soru pastası diyor. Neden biliyor musun Tonguç'um? Bizim aslında bu kampımız boyunca kullanacağımız kitabımız 2'den 3'e hazırlık kitabımız. Bunu beraber kullanacağız seninle beraber. Bunu paramparça edeceğiz inşallah. Bitireceğiz bu kitabı tamamen. Bütün sorularını çözeceğiz. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Şimdi senle...
Oo.
Oo, gerçekten pasta da iyiymiş gerçekten de.
Domatesli pasta mı öğretmenim?
Evet, hemen bakalım. Bak burada böğürtlen var, krema var.
Oo.
Gerçekten bir tane tadına bakmak istiyorum Tonguç evladım senin için. Böğürtleni.
Teşekkürler öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim bize de yollayın.
Gerçekten inanılmaz. Evet.
Krema tadı geldi hocam.
Evet. Krema kokusu geldi. Harika gerçekten de.
Öğretmenim canımız çekti öğretmenim.
Evet, herkese kargalıyoruz Tonguç öğretmenim bu arada. Pastamızı süper bir şekilde. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Peki neler yapacağız? Hemen sana uzatmadan göstermek istiyorum. Bak burada gördüğün gibi burada pastamızı kestik. Ellerimizde krema oldu. Gerçekten de her tarafımıza bulaştı. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi Tonguç evladım, 2'den 3'e hazırlık kampımız yarın başlıyor seninle beraber. İlk videomuz gelecek ama bugün neler yapacağımızı bir anlatmak istiyorum sana kısaca. Bugün seninle beraber bir kere artık 2'den 3'e geçtiğimiz için bir kamp programımız var. Evet, hala bitiremedim pastayı gördüğün gibi.
Öğretmenim çok lezzetli gözüküyor.
Evet, 2'den 3'e hazırlık kampımızda, yaz kampımızda seninle beraber bak Türkçe, aynı zamanda matematikte başlıyoruz. İlk videomuz doğal sayılar. Ardından sözlükte anlam Türkçe. Ardından hayat bilgisi okulumuzda hayatla devam eden bir hafta sonları da boş olmak üzere süper bir program hazırladık senin için. Bu programı aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsin. Yorumlara da sabitleyeceğiz, merak etme. Bu programı indirip duvarına asabilirsin ve bununla beraber çalışacağız. Peki neler yapacağız bu kampımızda? Bir kere sen biliyorsun Tonguç abi, biz 2. sınıfta bu konuları görmüştük. Ne konularını görmüştük? Türkçe'de sözlükte anlam, cümlede anlam, metinde anlam, yazım noktalama, görsel dijital içerikler, matematikte Tonguç abim doğal sayıları görmüştük. Sonra toplama çıkarmasına bakmıştık. Problemlerine bakmıştık. Sonra çarpma bölmeyi görmüştük. Ardından problemlerine bakmıştık. Kesirler, zaman ölçme paralarımız, tartma, sıvı ölçme, uzunluk ölçme ve bu konuların hepsini bitirmiştik seninle beraber.
Hayat bilgisine baktığımız zaman da okulumuzda evimizde sağlıklı. Hayat bilgisine baktığımız zaman da okulumuzda evimizde hayat, aynı zamanda sağlıklı ve güvenli hayat, ülkemizde hayat, doğada hayat gibi üniteleri görmüştük. Şimdi bu konuların hepsinin üzerine biz 3. sınıfta Tonguç Erhan aslında aynı konular bak Türkçe'de, sözlükte, cümlede, metinde anlam, yazım kuralları ve noktalama işaretleri, söz, dijital ve görsel içerikler.
3. sınıf zor mu öğretmenim?
Aynı konular var. Hatta matematikte aynı konular var. Bak doğal sayılar, doğal sayılara toplama çıkarma, çarpma bölme, zaten bunları görmüştük. Kesirler, zaman ölçme, yani aynı konuları göreceğiz ama daha ileri versiyonlarını, birazcık daha gelişmiş versiyonlarını seninle beraber göreceğiz. Aynı zamanda fen bilimlerinde de ya artık hayat bilgisi kalmadı, artık fen bilimleri var bizim için.
Oo.
Aslında aynı ders, merak etme. Gezegenimizi tanıyalım, kuvveti tanıyalım, maddeyi tanıyalım, çevremizdeki ışık ve sesler, canlılar dünyasına yolculuk ve elektrikli araçlar konularını beraber göreceğiz. İşte bunların hepsine, evet elektrikli arabalar da var gerçekten.
Elektrikli arabalar.
Burada bütün bu konuları hazırlık için Tonguç Erhan'ın bu kampımızı düzenledik ve bu kampımız boyunca senle beraber 2'den 3'e hazırlık setimizi kullanacağız. Bu setimizin içerisinde aslında bir arkasında bak 3. sınıf yol haritamız var. Neler yapacağımızı burada gösteriyorum. Hatta sana birazcık zoomlayayım Tonguç Erhan benim.
Oo.
Bak yol haritamızda ilk başta 2'den 3'e hazırlık kampımıza başlıyoruz. Temmuz'da, yani bu dönemde başlıyoruz. Ardından da Tonguç Erhan benim 3. sınıf şampiyon kampımız geliyor. Ardından yarı yılda sömestr etkinliklerimiz var. Ardından da ikinci dönem şampiyon kampımız geliyor. Dolayısıyla süper bir şekilde seninle beraber bu setin içerisindeki iki kitabı da bitireceğiz bu arada. Onu da söylemek istiyorum. 2'den 3'e yaz tatili kitabımız var ve bunu da bütün sene boyunca 0'dan 3'e tüm dersler konu anlatımı soru bankamız var. Ve bu dersimizde aslında bu kampımızda, yaz kampımızda seninle beraber bu kitabı tamamen bitireceğiz Tonguç Evladım.
Harika.
İnşallah güzel geçecek ve bütün bu soruları teker teker çözeceğiz. Merak etme ve süper bir program hazırladık senin için de. Hadi bakalım o zaman yarın ilk dersimiz başlıyor. Seni de kampımıza bekliyoruz. Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Görüşmek üzere evladım benim.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.